Selim abicim, hayırlı cumalar. Hayırlı günler olsun inşallah. Öğleden sonra seninle konuşmamıza istinaden şu an hortumlarını paketliyoruz. Şurada son 2 tane kalan hortumu da paketlediğimizde sana 10 adet yarım ay, yani ters paso dediğimiz hortumdan ve bir adet motorumuzu şimdi paketledik sayılır. Gördüğün gibi çalışma arkadaşlarımız, ustalarımız canla başla ürünleri paketliyorlar. Bakalım ki adımıza Sur Makina Diyarbakır'a 10 tane hortumumuz hayırlısı olsun. Vibratörün kalitenin adresi. Eğer bir yerde kalıp beton varsa biz oradayız. Titretmek, kesmek ve düzleştirmek bizim işimiz. Ustalarımız yüksek hassasiyette çalışırken yaptığımız işlere bakıyoruz. Hortumlarımız da çuvallar. Çuvallara en fazla 2 tane konacak şekilde. Hortumlarımızın tanesi kaç kiloydu Ali Bey?
14.
Yaklaşık 4 metre bir hortum 14 4 kilogram ağırlığına geliyor. Gördüğün gibi elimizde stoklarımız her zaman mevcut. Yarım ay pasolu. Hiç daha önce görülmemiş vibratör hortum çeşitleri de elimizde bulunuyor. Gördüğün gibi sana yolladığımız nivrilli pasolu dediğimiz ters paso, ağzı yarım ay şeklinde, kauçuk 45'lik vibrasyon şişesi, hepsini deniyoruz. Hepsini kontrollerini sağlıyoruz. Gördüğün gibi bak burada ürünlerimiz, konvektörlü vibratörlerimiz burada. Sana yollayacağımız 2 beygirlik KMS 200 dediğimiz ürünlerimiz, diğer gidecek olan ürünlerimiz hepsi burada sevk edilmeyi bekliyorlar. Aynı şekilde KMS 41,5 beygirlik dinamolu motorumuz da burada. Onlar da toplanmak için ustamızın rahat kalmasını, serbest kalmasını bekliyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi ürünlerimiz hala hazırda burada paketleniyor. Beton yerlerimiz yine tekrardan burada. Büyük beton yerlerimiz, tamire gelen makinalarımız burada gördüğün gibi toplanmak üzere bekliyor. Diğer ürünlerimiz burada. Ustalarımız 400 litre makinalarımızı toplamış. Bu bölümümüze ayırmışlar. Burası Küçükoğlu makina. Gördüğün gibi ürünlerimiz kendi imalatımız. Ve aynı şekilde perdah makinalarımız, Honda motorlu 90'lık perdah makinalarımız, imalat bölümümüz burada. Evet, İbrahim ustamıza kolay gelsin diyoruz. İmalattan çıkıyoruz şimdi. İbrahim Bey de kameralara poz vermeyi seven bir ustamız. Beni gördüğünde kameralara yaklaşıyor resmen. Evet.
Şimdi hemen hızlıca elimdeki diğer ürünlere de bahsedip videoyu sonlandıracağım. Bu içeride gördüğümüz KMS 40 yeşil olan ürünümüzün ağız kısmının farklı olan bir modeli. Bunu gördüğün gibi ağız kısmı pimli ve altıgen şeklinde. Burada 3 beygirlik ürünlerimiz var. Üst sırada matkap tipi vibratörümüz var. Yaklaşık 2 metre hortum uzunluğu 30 santim şişe çapına sahip. Bunu alıp bahçe duvarlarında rahatlıkla kullanabiliyorsun. KMS 45 modelim var. KMS 110 2 beygir, KMS 200, KMS 17. Deminki yeşil boyalı gördüğümüz ürünün toplanmış hali. Bunlar 3 beygirlik vibratörlerimiz. Daha sonra aşağıda dizel, İspanyol malı Rabbit, Honda benzinli ya da sırt tipi, şurada arada gördüğün gibi sırt tipi hortumlarımız mevcut. Hırdavat bölümümüz var. Burada silindirlerimiz, mastarlarımızı görüyorsun. Silindirlerimiz, inşaat asansörlerimiz hepsi mevcut. Elimizde stoklu olarak bulunmakta. Hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum.